Kedileri yaşat ki devlet yaşasın. Arkadaşlar bu ki, e, kuzu etinin suyu, haşlama kuzu etinin suyu, bir de şey ekmek arkadaşlar. Burası kedili ev arkadaşlar. Kanala abone olursanız sevinirim. Zaten para kazandığım falan yok. Yeni videolar gelecek arkadaşlar. Para kazanma niyetiyle çekmiyorum ben bu videoları. Hep bu kedileri izlemek için böyle anı kalsın diye çekiyorum arkadaşlar. Şurası da kedilerin yolluğu arkadaşlar, görüyorsunuz. Oradan gelip çıkıyorlar. Evet, yavrular besleniyor arkadaşlar. Güzel güzel. Kuzu etinin suyu, haşlama kuzu etinin suyu. Bir de ekmek. Güzel güzel yiyorlar. Afiyet bal şeker olsun yavrular arkadaşlar. Bu da gel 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 gel. Bu boş kap, boş kap. Bunda bir şey yok. Gel. Pis, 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 pis. Boş kabı yalayıp duruyorlar orada azıcık suyu kaldığı için. Ne? Anam, anam. Şunların şirinliğine, tontişliğine bakın arkadaşlar.